Bakınız on dokuzuncu soruda A ve B birer reel sayıdır diyor. Az önceki soruya dikkat edelim. Hemen hemen aynı ifadeler var ama az önce tam sayılar demişti. Burada da ne diyor? Reel sayılar diyor. O zaman burada artık üç A'yı üç ile genişleterek bulacağım. Birinci eşitsizliği üç ile çarpıyorum. İkinciyi de iki ile çarpıyorum. üç küçüktür üç A küçüktür on iki. Sonra dört küçüktür iki B küçüktür on iki. Sonra bunları topluyorum arkadaşlar. yedi küçüktür üç A artı iki B, o da küçüktür yirmi dört. üç artı iki B toplamının alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri. Birisi ne oldu? yediden sonra sekiz, biri de yirmi dörtten önce yirmi üç olur. Bakın tekrar ediyorum. Az önceki soruda tam sayı demişti. Kat sayılarla genişletmedim. Eşitsizlikleri çarpmadım. Direkt verilen aralıklardan tam sayılar alıp kullandım. Bu sefer reel sayı dediği için mesela üç ile bir bölü üçün çarpımı da bir tam sayıyı verir bana. Toplamı tam sayı olarak sorduğundan dolayı çarparak genişlettik ve taraf tarafa topladık. İşte hemen yanı başında bu iki soruyu beraber görmemiz tam da anlatmak istediğim şeyi bize ifade eder. Bakın şu anda üç artı iki b, üç artı iki b soru hemen hemen aynı gördüğünüz gibi. Ne değişiyor? Sadece çalıştığımız kümeler değiştirilmiş. Birinde reel sayılar, birinde tam sayılar diyor. Yani az önce üç beş dakika anlatmaya çalıştığım şey bu iki soruda çok net karşınızda sevgili öğrenciler. Bakınız burada artık ne yapıyorum ben? üç A artı iki B'nin en büyük değerini bulmak için yukarıdaki eşitsizliklerden A ve B'nin ikisinin de en büyük değerini getirip yazacağım. A'nın en büyük değeri üçtür. üç çarpı üç artı B'nin en büyük değeri beştir. dokuz artı ondan on dokuz en büyük değer olur sevgili öğrenciler. En küçük değerini bulmak için de bu sefer hem A'nın hem B'nin en küçük değerlerini kullanacağım. A'nın en küçük tam sayı değeri birden sonra ikidir. üç çarpı iki artı B'nin de en küçük değeri ikiden hemen sonra üçtür. Buradan da altı artı altıdan on iki buluruz. Yani en büyük değerini on dokuz, en küçük değerini on iki bulduk. Eğer az önceki gibi katsayılarla genişletme yapsaydık bu değerlerden farklı sonuçlar bulacaktık değerli öğrenciler. X ve Y tam sayı olmak üzere, bakın burada tam sayı diyor. iki x eksi y eşittir altı, y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi y eşittir iki x eksi altıdır. Y'yi yalnız bıraktım. Y'yi soruyor bana. Şimdi iki x'ten altıyı çıkarıyoruz. Y'nin de en büyük tam sayı değerini soruyoruz. O zaman x'e en büyük tam sayı değerini yazarsam Y'nin en büyük tam sayı değerini bulmuş olurum değerli arkadaşlar. O zaman x'in en büyük tam sayı değeri bakın burada nedir? dörttür. dördü getirip yerine yazıyorum. O halde y eşittir iki çarpı dört eksi altıdan sekiz eksi altıdan iki olur. Ama tam sayı olduğunu düşünmeseydiniz, dikkat etmeseydiniz ne yapacaktınız? iki x'i bulacaktınız. Burada öyle bir yanlış yola girerek çözüm de yapalım, karşılaştırma yapalım sevgili arkadaşlar. Bakın bize iki x'i yazıyorum. iki x küçüktür kaç? on. iki x eksi altı, her iki tarafa eksi altı ekliyorum, küçüktür dört. iki x eksi altı dörtten küçük oldu. Bu iki x eksi altı da y oldu. Yani y küçüktür dört oldu. Arkadaşlar y dörtten küçük en büyük sayı üç olur. Halbuki yukarıda ne bulduk biz? Bakın iki bulduk. Demek ki bu çözüm yanlış. Çünkü tam sayı diyor bize. Tam sayı olarak işlem yapmamız gerekiyor demiştik. Evet. yirmi ikinci soruda a kare a'dan küçüktür diyor. Buradan neyi hatırlayacağız? Demek ki sıfır küçük, a küçük birdir arkadaşlar. Yani sıfır ile bir arasındadır a'lar. Ee, küçük eşit dediğine göre bir de dahildir. Yani e, bire de eşit olabiliyormuş. A kare küçük eşittir a dediğimiz. Sonra eksi altı küçük eşit iki b küçük dört, iki artı üç b'nin alacağı iki a'yı hemen bulalım buradan. sıfır küçüktür iki a küçük eşittir iki. Sonra bize ne lazım? üç b lazım. üç ile çarpıyorum. Eksi on sekiz küçüktür eşittir. Ee, üç b lazım. iki b var burada. O zaman önce ikiye bölelim ya da üç bölü iki ile çarpalım. Ee, hangisini artık yaparsanız üç bölü iki çarpı eksi altı küçük eşit iki b küçüktür dört. üç bölü iki ile çarptığımda bu iki gidecek. Burası eksi dokuz olacak. Küçük eşittir. üç tane b istemiştim. Onu tespit ettim. ikiler sadeleşti. altı oldu. Dolayısıyla bu ikisini topladığımda da eksi dokuz küçüktür iki a artı üç b küçüktür sekiz bulmuş oluruz. En büyük en küçük tam sayıları arasındaki farkı soruyor. En küçük tam sayı değerimiz eksi sekiz. En büyük tam sayı değerimiz yedi. Bunların arasındaki farkı mı soruyor? En büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden kaç fazladır? yediden eksi sekiz çıkarsa on beş fazladır diyoruz sevgili öğrenciler. Evet. Son sorulara doğru gelirken a kare küçüktür a'yı yine kullanmışız bakın. Demek ki sıfır küçüktür a küçüktür birdir. Ee, b kare mutlak b'den küçük eşitse demek ki eksi bir küçük eşittir b küçüktür sıfır diyoruz sevgili öğrenciler.
Ee, eksi bir eşitlik sıfır da dahil burada değil mi? Bunu da yazabiliriz. Ee, az önceki sorumuzda da böyle bir eşitlik vardı sanırım. Gözden kaçmamıştır inşallah. Ee, buradan bakınız beş b eksi iki a hangi aralıkta bulunur diyor. Bize bir tane beş b lazım. Eksi beş ile çarpıyorum. Pardon, beş ile çarpıyorum. beş b küçük eşit sıfır. A için de eksi iki ile çarpıyorum. Yön değiştirir. Eksi iki küçüktür. Eksi iki a o da küçüktür. sıfır oldu. Toplarsak bunu eksi yedi ile eksi yedi ile sıfır arasında olur bu aradığımız eşitsizlik sevgili öğrenciler. sıfır dört aralığında bir soru yazdık ilave olarak. Bu sorudan e, hiç çözmedik. Burada şöyle bir yanılgıya düşülebiliyor. Önce karesini alırız, sonra iki katını alırız, sonra bunları toplarız. Bunu yapamayız arkadaşlar. Bunu şundan dolayı yapamayız. Karesini aldığımız x ile iki katını aldığımız x değerleri aynı değerler olmayabilir. Mesela karesini alırken x'i dörde en yakın değer almışken iki katını aldığımda sıfıra yakın olan değeri almış olabilirim. Yani farklı e, sayıları aynı x değeriymiş gibi işlem yapmış olabilirim. E, o zaman ne yapacağız bu soruda? O zaman şöyle yapacağız sevgili arkadaşlar. X kare artı iki x artı beş, x kare artı iki x artı beş eşittir x kare artı iki x artı bir artı dörttür sevgili arkadaşlar. Dikkat ederseniz şurası ne oldu? Bir tam kare oldu. O zaman x artı birin karesi artı dört. İşte artık x artı bire ulaşmam lazım. sıfır küçüktür x küçüktür dört ise her tarafa bir eklersem bir küçüktür x artı bir küçüktür beş olur. Şimdi karesini alırsam bir küçüktür x artı birin karesi küçüktür yirmi beş olur. Sevgili öğrenciler ne kaldı? dört eklersek işlem tamam olur. dört eklediğimde beş küçüktür x artı birin karesi artı dört, o da küçüktür yirmi dokuz olur. İşte en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini sormakta en az altı, en çok yirmi sekiz buluruz sevgili öğrenciler. Şimdi son olarak eşitsizliklerin düzlemde gösterilmesiyle alakalı iki tane soru ekledim. Bu iki soruyu da çözüp bitiriyorum. Y küçük iki x eksi bir eşitsizliğini koordinat sisteminde gösteriniz. iki x artı y eksi bir büyük sıfır eşitsizliğini koordinat sisteminde gösteriniz. Arkadaşlar bu tarz sorularda y eşittir mx artı n doğrusunu çizdikten sonra, dikkat edin, çizdikten sonra y eşittir mx artı n'yi çizdikten sonra eğer eşitlik yoksa çizdiğimiz grafiği kesik çizgilerle gösteriyoruz. Eşitlik varsa e, koyu çizgiyle gösteriyoruz. Daha sonra büyüktür kısmını soruyorsa çizdiğimiz grafiğin yukarısını, küçüktürü soruyorsa aşağısını tarayacağız. Hemen burada bakınız bir koordinat sistemi çizelim.
Bizim bu grafiğimiz y eşittir mx artı n olsaydı x'e sıfır verdiğimde y'yi nerede kesecekti? Eksi birde. Ee, y'ye sıfır verseydim y'ye sıfır verseydim bir bölü ikide kesecekti. Burada bir bölü iki. Yani şuradan bir doğru çiziyorum sevgili öğrenciler. Ama bu soruda eşitlik olmadığı için ben aslında şöyle çizmem lazım. Rengi değiştirerek gösterirsek herhalde anlaşılır. Şöyle kesik çizgilerle çizdikten sonra sevgili arkadaşlar büyüktür değil küçüktür. Küçük dediği zaman alt tarafı ne demiştik? Tarıyoruz demiştik. Şu taradığımız bölge arkadaşlar y küçüktür iki x eksi birdir. Aynı şekilde yandaki soruyu da hemen koordinat sistemimizi çizelim. Bakınız x'e sıfır verirseniz tabi bize ne lazım? Y büyüktür eksi iki x artı bir. Y eşittir eksi iki x artı biri çizeceğim. X'e sıfır verirsem y bir oluyor sevgili öğrenciler. Y'ye sıfır verirsem bir bölü iki oluyor. Yani şurası bir bölü iki. O halde bizim grafiğimiz hemen başlarken kesik çizgilerle çizeyim. Çünkü eşitlik yok. Doğruyu çizdim. Yani doğrunun geçtiği yeri hayali olarak çizdim. Büyüktür kısmını sorduğu için şu üst tarafı tarıyoruz. İşte bu tarz sorular da son zamanlarda T Y T Y K S'de sorulmaya başlandı. Evet sevgili öğrenciler, özetle e, basit eşitsizliklerin e, tanımını, ne yaptığımızı ve her başlıkla ilgili birkaç tane soru çözerek konuyu detaylı, derli toplu sizlere arz etmeye çalıştım. Dediğim gibi daha fazla soru çözmek istiyorsanız bu soruları aldığım matematikçi nokta net sitesine de bakabilirsiniz. Orayı da ziyaret edebilirsiniz diyorum. Başarılar diliyorum.